Merhabalar, Ali Orhan Yalçınkaya ile Haftalık Ekonomi Gündemi programımıza hoş geldiniz. Geçtiğimiz haftanın ekonomik gündemini değerlendirip bu hafta bizi nelerin beklediğine bakacağımız bültenimiz başlıyor. Ali Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Çok teşekkür ederim.
Ee, geçtiğimiz haftaya baktığımızda bizi çok yoğun bir hafta geçirdiğimizi görüyoruz. Ee, Temmuz sonu verileri açıklandı. Ağustos'un ilk haftasıydı konuşacağımız öncelikle. Ee, küresel piyasalara baktığımızda küresel ekonominin seyri, seyrini neler etkiledi? Piyasaları neler belirledi geçen hafta?
Şöyle söyleyelim, geçen hafta aslında dünya ekonomileri için P M I'ların, yani satın alma yöneticileri endekslerinin açıklandığı bir haftaydı. Gerek küresel ekonomi için P M I'lar açıklandı, gerek Amerika için ve Euro bölgesi için, gerek Türkiye için bu P M I rakamlarını gördük. Sorunuzdan başlayacak olursak, yani küresel ekonomide ne oldu diye baktığımızda J P Morgan'ın gerek küresel imalat sanayi endeksi, gerek bileşik P M I endeksi en azından umut verdi diyebiliriz. Yani e, ikisinde de e, üçüncü çeyrek için, en azından üçüncü çeyreğin başlangıcı için e, küresel ekonomide biraz daha gene e, bölge elli bölgesinin üstünde, genişleme bölgesinin üstünde e, olmasından hareketle e, en azından biraz daha umutlu olduğumuz bir şey verdi, e, tablo verdi diyebiliriz açıklanan rakam.
Peki aynı sinyaller Amerika Birleşik Devletleri için de geçerli mi?
Amerika için iki tane, üç tane data vardı aslında geçen hafta açıklanan. Bir tanesi tarım dışı istihdamdı. Yani cuma günü açıklanan tarım dışı istihdamdı. Buradaki beklenti yüz seksen bin kişi, yüz seksen binlik bir artış olacağı yönündeydi. Beklentilerin üzerinde bir gerçekleşme oldu. Saatlik kazançlarda da baktığınızda, haftalık kazançlarda da yüzde iki nokta altılık bir artış olduğunu gördük. Şimdi bu data şunun için önemli. En azından Amerikan Merkez Bankası Fed toplantılarda bu tarım dışı istihdam verisini ve haftalık kazançları baz alıyor. Buradaki artışın en azından her ne kadar beklemesek de, çünkü bir önceki hafta gelen veriler, geçtiğimiz haftadan önceki gelen veriler en azından şunu söylüyordu. Amerikan büyüme rakamı açıklanmıştı ve beklentilerin altında gelmişti. Bundan, bu datadan hareketle e, şunu görmüştük. Bu sene için, yani iki bin on altı senesi için e, bir faiz artırımı sinyali yoktu, beklentisi yoktu. Tarım dışı istihdam rakamı ki Fed'in Eylül ayındaki toplantısına kadar iki tane data göreceğiz bununla alakalı olarak. Onlardan bir tanesiydi bu gelen. Bu gelen veri bize şunu söyledi. Evet, yani hala e, uzak bir ihtimal olmakla beraber onu biraz azalttı. Yani tekrar gündeme getirdiğini söyleyebiliriz. İkincisi ise Amerikan e, gene ekonomisi için e, imalat sanayi, sanayi P M I endeksiydi. Oradaki data Ekonomide biraz hani zayıflama sinyali olarak değerlendirildi. Asıl ilginç olan ise Atlanta Fed'in Amerikan ekonomisi için yapmış olduğu büyüme değerlendirmesiydi. iki bin, yani iki bin on altı üçüncü çeyrek büyüme rakamını üç nokta altıdan üç nokta yediye, yani bu P M I ile aslında biraz şey yapıyor, çelişiyor. üç nokta altıdan üç nokta yediye yükselttiğini gördük.
Evet. Euro bölgesine baktığımızda peki İngiltere Merkez Bankası'nın Temmuz sonu açıklamalarını görüyoruz. Brexit'in etkileri hala devam ediyor mu?
Doğru. Şimdi şöyle bakalım isterseniz. Euro İngiltere Merkez Bankası Brexit'in hemen ardından yapmış olduğu ilk toplantıda pas geçmişti. Herhangi bir faiz indirimine gitmemişti. Ama bu toplantı için bir faiz indirimi bekleniyordu. Nitekim beklentilere paralel olarak yirmi beş baz puanlık bir faiz indirimine gittim İngiltere Merkez Bankası ve sürpriz şekilde de e, varlık alım programında bir artış gerçekleştirdi. Şimdi e, buradan aslında baktım ve iki bin on yedi için iki bin on yedi için İngiltere ekonomisindeki büyüme rakamında iki nokta üçten sıfır nokta sekize e, revize etti. Yani düşürdü. Dolayısıyla baktığınızda İngiltere ekonomisi için biraz sıkıntılı bir dönemin de habercisi bu. Peki Euro'ya baktığımızda Euro bölgesinin bundan nasıl etkilendiğini, nasıl etkilendiğini anlamamız için gene P M I verisine baktığımızda Birleşik P M I endeksine orada da son altı ayın en yüksek gerçekleşmesini görmekteyiz. Ama burada şöyle kritik bir nokta var. Bütün bölgeyi aslında Almanya ekonomisi çekiyor. Bu bizim için şunun için önemli. Biz ihracatımızın büyük bir çoğunluğunu yani e, Avrupa'ya yaptığımız için e, ve bu pazar bizim için önemli olduğundan buradaki gelişmeyi, buradaki trendi yakından takip etmemiz gerekiyor. E, ve bu veriden hareketle aslında şunu söyleyebiliyoruz. Avrupa henüz Brexit'ten çok fazla etkilenmemiş.
Henüz etkilenmemiş diyoruz. Ee, Peki Uzak Doğu'ya baktığımızda Çin ekonomisinin bir ivme kaybettiğini görüyoruz. Bunun sebepleri neler?
Aslında şöyle bir şey, yani Çin ekonomisi zaten bir dönüşüm geçiriyordu, geçireceğini açıklamıştı. Yani dışarıdan alıyordu, malları işliyordu ve dünyaya satıyordu. Bu sistemi değiştirip biraz daha tüketime ağırlık veren bir yapıya büründüreceğini ilan etmişti. Ve daha önceki senelerde Çin ekonomisi içinde gördüğümüz yüzde dokuz buçuklar, yüzde onluk büyümeleri artık görmeyeceğimizin aslında bir anlamda ilanıydı. Ve Çin hükümeti altı buçukluk bir büyüme hedefi en azından ekonomi için öngörüyordu. Bu dünya ekonomilerinde beraberinde etkileyen, beraberinde sürükleyen bir gelişme aslında. Şimdi orada şunu görüyoruz en azından. Gene P M I endeksine bakarak baktığımızda orada da ekonominin biraz ivme kaybettiğini görüyoruz. Yani şimdi bir şeyin yayının başında konuştuğumuz küresel ekonomi için büyümenin en azından P M I endeksinin işaret ettiği büyümenin, büyümenin en azından şey tarafında, Çin tarafında bunu teyit etmediğini söyleyebiliriz şu anda.
Peki.
Ee, şimdi Türkiye gündemine biraz gelelim. Geçtiğimiz hafta e, piyasaların beklediği Türkiye gündeminde en önemli değerlendirmelerden biri de Moody's'in açıklayacağı karardı. Moody's'in değerlendirmesinin, değerlendirmesi sizin beklentilerinize uyumlu muydu?
Ee, şöyle aslında ilk sorunuzu cevap vereyim, uyumluydu. En azından ben böyle bir açıklama, daha doğrusu böyle bir karar bekliyordum. Ee, ona paralel geldi. Bu beklentimize paralel geldi.
Peki, evet, Türkiye ekonomisini nasıl etkiler bu değerlendirme?
Pardon. Ee, şöyle söyleyelim. Şimdi Moody's açıklamasında evet daha önceki değindiği noktalara tekrar dikkat çekti ve değerlendirmesinin bu şekilde olacağını, doksan günlük bir sürenin olduğunu vurgulayarak en azından not, in, not indirimine gitmedi. Mevcut durumu korudu. Bu bizim için önemli. Bu anlamda önemli. Ama bu şu demek değil ki e, işimiz bitti. Çünkü Cuma gecesinden itibaren baz aldığınızda Türkiye'nin önünde halletmesi gereken bu süreci çözmesi, bu süreçte halletmesi, bu süreci yetmiş iki gün içinde çözmesi gerekiyor. Yani bir takım şeyleri halletmemiz gerekiyor ülke olarak, ekonomi olarak, ekonomi yönetimi olarak. Bu bize o zamanı kazandırdı. O anlamda baktığınızda en azından piyasaları rahatlatacak. Bu hafta için piyasaları rahatlatacak bir gelişme olduğunu söyleyebilirim.
Peki hocam, teşekkür ederiz. Enflasyon verileri açıklandı bir de. Temmuz ayı enflasyon verileri beklentinin üzerinde arttı. Neden böyle oldu?
Enflasyonda şöyle, e, beklenti sıfır nokta yirmi altı idi. Mesela Merkez Bankası'nın beklenti anketinde sıfır nokta yirmi altı idi. bir nokta on altı geldi aylık bazda enflasyon. E, Ve yıllık enflasyon da sekiz nokta yetmiş dokuza yükseldi ki bunun aslında ilk işaretlerini biz Merkez Bankası'nın e, enflasyon raporu ve aynı gün açıkladığı para piyasası kurulu notlarında gördük. Orada vurgu yapılan husus şuydu: tütün fiyatları kaynaklı bir artış olacağını Merkez Bankası bekliyordu. Nitekim biz onu burada gördük. Ama e, Merkez Bankası'nın söylediğinden farklı olarak ekstra gördüğümüz bir husus daha var ki o da işlenmemiş gıda fiyatları. Yani normalde baktığınızda bu kadar artış yaz, yaz dönemi olması itibariyle işlenmemiş gıda fiyatlarında böylesi bir artış olmasını beklemiyorduk.
Beklemiyorduk.
E, tabii bunda Rusya ile düzelen ilişkilerin de etkisini olduğunu söylemek gerekiyor. Sevinci, sevindirici taraf şu enflasyonla ilgili. En, çekirdek enflasyon en azından şey kaldı, e, değişim göstermedi. Çok hafif bir değişim gösterdi. O tarafta en azından uyumlu, daha doğrusu umutluyuz.
Umutluyuz diyebiliriz.
Bu belki Merkez Bankası'nın elini şöyle rahatlatacak, şöyle rahatlatmasını bekleyebiliriz. Biliyorsunuz Merkez Bankası para piyasası kurullarında koridorda hep bir sadeleştirme adımı atıyor ve üst banttan indirime gidiyordu. Şimdi bu gelişme ışığında bu enflasyon rakamına bakarak, en azından beklentilerin üzerinde gerçekleşen enflasyon rakamına bakarak Merkez Bankası'nın biraz daha ihtiyatlı bir adım atacağını beklemekteyim. Piyasalarda o görüşte zaten.
Peki. Bir de Ağustos'un birinde T İ M Temmuz ayı ihracat verilerini açıkladı. Ardından ayın ikisinde de Gümrük ve Ticaret Bakanlığı Temmuz ayı geçici dış ticaret verilerini açıkladı. Bu verilere baktığımızda da arada bir fark olduğunu görüyoruz.
Rakamları nasıl değerlendiriyorsunuz? Aradaki fark neden oldu?
Şöyle söyleyeyim, şimdi e, birinde TİM açıklıyor ihracat rakamlarını dediğiniz gibi. Hemen artı, ardından ayın ikisinde Gümrük ve Ticaret Bakanlığı geçici e, verileri açıklıyor. İlgili ayın, Temmuz ayının. Şimdi e, TİM'in verilerine baktığımızda Temmuz ayında on sekiz nokta yedilik bir azalışla ihracat sekiz nokta sekiz olmuştu. E, Gümrük Bakanlığı'nın verilerine baktığımızda ise bu rakamı dokuz nokta dokuz olarak görmekteyiz. Yani aradaki bir nokta bir milyarlık fark e, tahminimiz o ki altından gelmekte.
Altın, hı hı.
Altın kaynaklı bir farktan gelmekte. E, peki ithalat ne oldu? İthalat ne oldu diye baktığımızda orada da on dört nokta altıya yüzde on dokuz buçukluk bir düşüş olduğunu görmekteyiz.
Onda düşüş var.
Peki ihracatın bu kadar gerilemesindeki temel gerekçe nedir diye baktığımızda bir kere dokuz günlük bir bayram tatili var. O bayram tatilinin etkisini burada görüyoruz.
Tabii bayram, uzun bir tatil.
Ee, ihracat fiyatlarında yaşanan düşüş var. Ee, bir de çevre ülkelerde yaşadığımız sıkıntılar var.
Hı hı.
İthalat da düştü. Evet, ithalat da düştü. yüzde on dokuz nokta beş ithalat da azalmıştı. İthalattaki azalmada da temel faktör enerji fiyatları. Yani enerji fiyatlarındaki yüzde otuz üçlük düşüş, enerji ithalatındaki yüzde otuz üçlük düşüş bunun sebebi olarak görünmekte.
Peki, teşekkür ediyoruz. Şimdi biraz da bu haftaya gelelim. Bugün sanayi endeksi verileri açıklanıyor. Öngörüleriniz neler verilerle ilgili?
Şöyle, sanayi endeksiyle ilgili olarak baktığımızda en azından beklentiyi söyleyeyim şurada. Piyasanın beklentisi e, geçen yılın aynı ayına göre arındırılmamış veride yüzde üç nokta altılık bir artış e, bekleniyor. E, bu yakalanır mı e, bilemiyorum. Ben biraz altında kalacağını düşünüyorum açıkçası. Beklentinin altında bir gerçekleşme olacağını düşünüyorum. Overall'da, yani toplamda baktığınızda sanayi üretimi verisinden sonra biz yılın ikinci çeyreği için yani büyüme rakamını da en azından öngörebileceğiz. Görünen o ki ilk çeyrekte yüzde dört nokta beşlik büyümenin altında bir gerçekleşme olacağı. Yani iki buçuk üç civarında bir büyüme rakamıyla karşılaşabiliriz biz ikinci çeyrekte.
Perşembe günü de ödemeler dengesi istatistiklerinin açıklanmasını bekliyoruz.
Doğru. Ödemeler dengesi istatistikleri açıklanacak Perşembe günü. Şu andaki beklentimiz dört dört buçuk milyar civarında bir açık olacağı yönünde. Dolayısıyla bizim gördüğümüz yirmi yedi nokta ikinin biraz üstüne gideceğiz. Yani birikimli de yukarı doğru o dip nokta olduğunu zaten düşünüyorduk. Onun üstünde bir yıllıkta ödemeler cari açık rakamı görmüş olacağız.
Teşekkür ederiz Ali Bey. Geçtiğimiz haftanın değer, gelişmelerini yalın bir dille değerlendirdiniz. Bu haftaya ışık tuttunuz. Önümüzdeki program görüşmek üzere. Hoşça kalın.